Evet arkadaşlar, çevreyi göremiyorsunuz biliyorum. Ama sizi kısaca bekletiyorum. Nedeni bu gibi alanlara girmek için. Evet. Fazla dışarıda kayıtta kalmadım. Nedeni tamamen daha rahat. Yani çevreden görülmemek için. Şimdi diyorum ya, bu tip alanlara bugün bu aralar havalar güzel gidiyor arkadaşlar. Kışla hiç alakası yok. Ben de böyle bir alan buldum. Evet. Biraz zor giriyorsunuz böyle tip yerlere. Güzel bir giriş. Aslında savunma kapısı da. Evet. Bazen böyle yapabiliyor gimbalımız. Şöyle bakıyorum, bu toprak içeriden atılmış. Muhtemelen şu noktada da bir gidiş. Şurada bakalım, bir havalandırma deliğimiz. Ağzı kapalı görüyorsunuz. İki kola ayrılan bir yeraltı yapılaşması. Evet, karşımızda yine savunma taşı. Evet, şöyle girelim. Evet, çok güzel görünüyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir görüntüye sahip. Şu görmüş olduğunuz. Yine aynı şekilde dediğim gibi, evet, sesimizin yankısından anlaşılmış olduğu üzere içeride büyük bir odanın bizi beklediğini anlayabiliyorsunuz. Yani buradaki ses ahenkini keşke diyorum ya, kendiniz konuştuğunuzda direkt kulaklarınıza böyle bir yankıyla geri duyulması ayrı bir şey. Gecenin diyorum ya bir yarısı gezmek istiyorsunuz. Canınız sıkılmış olabilir, bilmiyorum. Taşa işlenmiş bir alan. Büyük bir savunma taşı, değirmen taşı. Evet. Bu alanlar o insanların yaşadığı alanlardı. Zamanla tepeden, yani şu kısımlardan çökmeler oldu. Rüzgarın etkisi. İnsanlar gire gele temizlikte olmayınca maalesef bu alanlar dolmak zorunda kaldı. Ama en azından girip görebiliyoruz. Operasyon odası dediğimiz işlemin, yani şu taşın ileri ve geri yapıldığı kısım. Bir tane kandil alanı. Bu tip alanlar dediğim gibi İç Anadolu bölgesinde yoğun olarak var arkadaşlar.
Özellikle İç Anadolu bölgesinde sıklıkla yani yumuşak tipli kayanın olmasından dolayı özellikle bu bölgede, yani İç Anadolu bölgesinde yoğun bir şekilde yeraltı yapılaşması, yeraltı şehri dediğimiz yapılardan çokça var. Daha birçoğu da bakın birçoğunda haberimiz dahi yok. Böyle tesadüfen girilenler haricinde daha hiç kimsenin bilmediği, yani bundan 200 yıl, 300 yıl önce bu alanların ağzı kapanıp tamamen gün yüzünden kendini kaybettiği alanları, öyle alanlar da var yani demek istediğim. Çünkü neredeyse, bakın neredeyse İç Anadolu, özellikle kendi memleketimden bahsedeyim, Kayseri'de neredeyse iyi bir yaşantı almış tüm köylerde yeraltı yapılaşması var. Uzun zamandır kimsenin girmediğini de şu şekilde ayak izlerinden anlayabiliyorsunuz. Sadece tilki izi var bakın burada. Hayvanların girip çıktığı bir alan. Normalde şu anda yükseklik 80'e 40 gibi veya 50'ye 80 gibi metrajda. Ama şöyle yapsak daha mı iyi? Hangisi? En güzeli düz olanı. Dediğimiz gibi eskiden daha genişti bu alanlar. Ve o insanlar buralarda yaşıyordu arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? O burada dar, çok dar arkadaşlar. Burada olmuş daha doğrusu. Baya baya iyi bir şekilde. Görüyor musunuz? Şu toprak bakın. Hani diyoruz ya ince toprak dediğiniz. Zamanla, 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 zamanla yağmur suyu burası bir yerden hava alıyor. Burası bir yerden doluyor. Nereden doluyor şu an bilmiyorum ama. Şuradan yol açılmış ama burası bir yerden karşıdan muhtemelen şu karşıdan şu anki görmüş olduğumuz yerden bu tarafa doğru su akıntısıyla yağmur suyuyla dışarıdan havalandırma deliğinden burası bu görmüş olduğunuz kadar dolmuş. Ağzı beraber neredeyse dolmuş. İyiliği de var, kötülüğü de var. O günden bugüne kadar hiç kimse ellemedi yani buraya. <laughs> Yani iyi bir şey aslında arkadaşlar. Çünkü baksanıza katman katman olmuş artık, yani diyorum ya, burası 1000 yıldır belki de bu şekilde. Bakın 1000 yıldır diyorum, hiç ellenmedi. Nedenine gelecek olursak bölgeyi çok iyi biliyorum. Bölgede Selçuklu ve Osmanlı dönemi yok. Bakın bu bölgede şu anki girmiş olduğumuz bu yeraltı şehrinde Selçuklu ve Osmanlı, yani Osmanlı'ya ait herhangi bir en küçük bir emare yok. Bizans, Roma, Kapadokya Krallığı mevcut. Onun dışında başka bir emare yok.
Yeterince açık olmuştur diye belirtiyorum. Dediğim gibi şu karşıdaki rampa, yani şu anki şeyi görüyorsunuz, eğim var zaten. O noktadan bir havalandırma deliğinden gelen bir suyla dolmuş. Dediğim gibi burası da bin yıldır muhtemelen kapalı. Çünkü en son bu bölgede görmüş olduğum eser 944'e tekamül ediyordu. Ortalama 1000 yıldan da fazla olmuş bu alanın dolu olması. İçeride gezerken de diyorum ya, bakın görüyor musunuz? Küçük küp parçalarından görebiliyorsunuz. Bu dışarıdan da gelmiş olabilir. İçeriden de aynı şekilde bakın, orada da aslında bir küçük bir alan var ama maalesef gitmiyor. Şuradan nasıl geçeceğiz bilmiyorum ama deneyeceğim. Oh, oh. Yani arkadaşlar imkansıza oynuyoruz şu anda. Bilmiyorum. Buradan geçmemiz imkansız. Suyun etkisi. Bakın ince kum. Net bir şekilde görebilirsiniz. Görüyor musunuz? Kum. Toprağın etkisiyle her yere girebilir. Yani bir yeri açtığınız zaman, örnek diyorum tümülüsleri açtığınız zaman içinin böyle boş olup tünelden girip de mezar odasına varıp da hemen mezarla karşılaşacağınız diye bir düşünceniz varsa hayalinizde, bunu unutun diyorum. Çünkü şu görmüş olduğunuz ince kum geçemeyeceği bir yer yok. Yeter ki küçücük bir nokta bulsun. İncecik bir çatlak bulsun. Suyun etkisiyle o noktadan maalesef içeriye girip içeriği kumla dolduracaktır. Mecburen geri çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan işlememizi yapamadık. Gecenin geç saati. Bilmiyorum. Ben aslında sesin yankısından dolayı şu anki bulunduğumuz koridordan dolayı bir ses yankı yapıyordu. Buradan içeriye gelen ses bizim sesimizi karşı tarafa yoğun bir kulaklarımız tekrardan güzel bir eko yapıyordu. Ama diyorum ya, büyük bir oda bekliyordum. O da büyük ama maalesef dolu. Evet. Tekrardan rahatlayabildiğimiz bir kısma geldik. Şuradan çıkalım. Biz diğer kola gideceğiz. Karşıya kadar çıkıyoruz. Arkadaşlar diyorum ya, biz şu noktaya gireceğiz.
Bu tip alanlarda bazen cihazlar dengesizleşiyor arkadaşlar. Şöyle dengesizleşiyor. Bazen çok ısınıyor. Isınmadan dolayı kapanıyor. Bazen de çok soğuk olduğunu belirtiyor. Onu şekilde belirteyim. Olur da kapanma olursa bilin ki bu sebepten dolayı veya şu anda şarj sorunumuz yok ama yine de belirtmek istedim. Şuradan insanlar taşları bu noktalara baya baya dolduruyor. <laughs> Baya bir gitmemiz gerekecek. Yavaş yavaş. Kayaların toprağın üstünde sürünmeyi tercih ederim arkadaşlar. Çünkü dizinizi bile koyamıyorsunuz. O yüzden bu tip alanlar zor oluyor geçişler. Bakıyoruz şöyle. Bayağı bir gitmemiz yaklaşık bir 5-6 metre veya daha fazla taşın üstüne gideceğiz. Bu şekilde yapalım. Bilmiyorum, buraya girdikten sonra aynı yolu kullanır mıyım? Emin olun, eğer ki küçücük bir havalandırma, çıkabileceğim bir havalandırma olsun, oradan çıkmayı tercih ederim. Yani çok zor arkadaşlar buradan ilerlemek. Canınız sıkılınca böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Biraz daha devam edelim. Ne kadar gidebilirim bilmiyorum ama olabildiğince hızlı gitmeye çalışıyorum ama çok zor arkadaşlar bu alanda. Bu taşı hangi gerizekalılar <laughs> boşalttı bilmiyorum ama özellikle içeride kazı var muhtemelen. O kazının sonucunda buraya doldurmuşlar. Son 2 metremiz kaldı ama arkadaşlar neredeyse kollarınız ve diz kapaklarınızdan güç aldığınız için o noktalar sürekli taşa değiyor. Bu da bayağı bir sizi zorluyor. Hareket olayımız bayağı bir kısıtlı. Şöyle tepeden çekeyim. Evet. Şu noktaya ulaştığımda inşallah daha rahat olacağım. Son 1 metre. Yani arkadaşlar hangi para veya hangi durum, hangi şey sizi bu alanlarda gezdirmeye itebilir ki? Yani hiçbir menfaat, bir getirisi olmayan bir insan neden bu alanlara girer? Biraz düşünmek lazım. Evet, zor oldu ama gireceğiz biraz daha. Çok az kaldı.
Şu an üzüldüğüm nokta şu arkadaşlar, bu tip alanların bu şekilde zor değil de daha rahat, daha kolay, insanların gelip gezip görüp şekilde olmasını beklerdim. Evet. Ama dediğim gibi küçücük bir havalandırma deliği bulayım arkadaşlar, geçebileceğim. Emin olun üstündeki taş açar, oradan çıkarım sırf bu alandan geçmemek için. Evet. Karşıda taş var. Şu görmüş olduğunuz taşlar muhtemelen bir havalandırma veya bir kuyu veya bir şeyin çıkmak için kullanılmış. Ben de o çıkışı gerekirse daha yüksek yapacıp oradan çıkarım. Ama bu yolu tekrardan kullanmam. Keşke oradan girseymişim. Yani bu kadar zorlanacağımı beklemiyordum. Hala da çıkmış değilim arkadaşlar. Şu anda beldem aşağım hala içeride. Şu kısacık zamanı çok uzun bir şekilde geçtik. Evet. Nihayet. Evet, burası, ışığı yükseltmeyeceğim ama burası görmüş olduğunuz gibi bir havalandırma alanı. Bu taş da o alan için. Kum dolma olayı görüyorsunuz. Giriş kısımları neredeyse tamamen dolmuş. Şöyle net göstermek istiyorum. Bir havalandırma deliği de burada var. Işığı kaldırmıyorum ki ışığımız dışarıdan görülmesin diye. Evet. Buralar muhtemelen şöyle baktığınız zaman daha çok ahır sistemi mi? Yani o dönemin ahırıymış gibi bir his var. Çünkü ne bir insana dair bir niş, ne bir bağlantı. Şu köşelere bakıyorum. Özellikle bir toka sistemi var mı hayvan barınağı için? Aşağıda veya yukarıda. Ama aynı şekilde kandil yerleri de mevcut. Bakın buralarda kandiller de yakıldığı yerler. Ama burada toka yeri de var. Bak görüyorsunuz kandil yeri. Başka bir şeyler var mı? Evet. Burada küçük bir alan.
Buradan bir havalandırma deliği yapılmak istenmiş veya yarım kalmış. Toka sistemi kırılmış buradaki. Evet, buraya da aynı. Ya bir yandan yaşantı alanı, bir yandan da diyorum ya, hayvan barınağı gibi bir görüntüye sahip. Şöyle geçelim. Diyorum ya, daha çok ahır tarzında bir alan. Demin buraya geçmiştik. Şu şekilde. Burası da son. Buralarda bağlantı var mı? Şu anda. Oo, görüyorsunuz. Bayağı bir kapatılmış. Buralarda kandil konma yerleri de yok. Şöyle bakıyorum. Ama maalesef bir şey rastlamadım. Küçük bir alan. Bakın küçük bir yeraltı şehri. Yapılara baktığınızda diyorum ya, içerisi baya baya toprak dolmuş. Bakın şu görmüş olduğunuz sivri dağ şeklindeki alan tamamen havalandırma deliğinden dolmuş durumda. Görüyor musunuz? Bir dağ olmuş. Şöyle göstereyim, fazla kaldıramıyorum ama ışık dışarı çıkmasın diye. Yani her gördüğünüz yığıntı aslında bir havalandırma alanıyla alakalı. Dediğim gibi buradan çıkmayacağım arkadaşlar. Nedeni bu alan küçük bir yeraltı şehri. Şurası da bir girişmiş ama kapanmış. Bu bağlantıda öbür odadan buraya gelen bir kol görmedik. Bakın öbür odadan, diğer asıl odadan buraya gelen bir bağlantı görmedik. Buraya herhangi bir kapı savunma sistemi almamışlar. Şunu şöyle bağlayabiliriz burayı. Burası hayvan barınağı olarak kullanılmış olabilir. Oradan buraya gelen kol hayvanlar için. Ama asıl önemli olan kısım da diğer taraf. Hani orada bir kapı savunma sistemi var. Oradan ileri geçiyorsunuz. Dolmuş bir oda. Ve odanın diğer tarafından küçük bir delik var. Ve burayla hiçbir bağlantısını göremedik. Bu da demek oluyor ki orada 1, 2 küçük giremediğimiz delikten açılan bir oda daha. Bakın tahminimi söylüyorum. Bugüne kadar girdiğim tecrübelerimden bahsediyorum. O giremediğimiz küçük toprakla dolmuş gördüğümüz alan birinci bir odaya açılan bir alan olacak. Bir galeriye açılmak zorunda.
Orası bir tane oda orada var. Bir de toprak dolmuş dediğim kısım vardı ya, üste doğru yamaç olan. O noktadan oradan bir tünel daha olmak zorunda. Oradan da başka bir galeriye açılabilir. Nedeni şu arkadaşlar. Çünkü savunmayı o tarafa almışlar. Bura önemsiz kalmış. O taraf önemli. Bu taraf biraz daha basit olmuş. Çünkü giriş kapıları da büyük. Muhtemelen dediğimiz gibi şu taşların, bakın şu taşların şu noktada şöyle bir kapı sistemi yaptığını düşündüğümüzde buranın ahır olma ihtimali bayağı yüksek. Toka sistemi birkaç tane gördük. Onun dışında herhangi bir alan görmedik. Küçük küçük kandiller birkaç tane. O alanı gördük. Kandillik küçük alanlar yapılmış. Onun dışında havalandırma bolca konulmuş diyorum ya. O yüzden bura muhtemelen ahırdı. O insanların ahırıydı. Ama öbür taraf önemli olan kısım öbür taraftı. Öbür taraf zaten toprak dolmuş. Diyeceklerim bu kadar. Tahminlerim bu kadar. Ama iyi bir şeyler söylediğimi düşünüyorum. Ama orası güzel. Onu da belirtmek istiyorum. Buradan çıkmayacağım. Şuradan çıkacağım. Şimdi de yukarı çıkıp orada da videomuza devam etmek isterim. Şimdi çıkışa geçelim. Şu noktadan çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda çıkışımızı yaptık. Biraz zor oldu ama çıktık. Gün yüzüne çıkıyoruz. Yani karanlığa çıkıyoruz aslında. Flaşımızı kapatmak zorundayım. Şöyle gökyüzünü göstereyim, belki daha net görünür. Maalesef kusura bakmayın ama ışık yakamıyorum. Çünkü şöyle bakın. Şu anda çevrede ne görüyorsunuz bilmiyorum. Güzel bir gece yarısı. Şu karşıdaki insanlar görebilir. O yüzden daha doğrusu güvenlik için diyorum. Gecenin bir yarısı arkadaşlar. Böyle hiç bilmediğiniz bir alanda geziyorsunuz. Ya diyorum ya, uzatabildiğiniz kadar gece uzatabilirsiniz. Canınız ne zaman sıkıldı o zaman bırakabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu alanda en önemli şey şuydu. İnsanlar yaşamak istiyordu. Ve yaşamlarını zor oldu. Bak, toprağın altında yaşadılar. Biraz karanlık olacak video biliyorum ama kısa bir şekilde anlatıp geçeceğim arkadaşlar. Yani o döneme kadar, yani o insanlar bu bölgeden terk edip veya bir istila, bir savaş sonucunda burayı terk edene kadar bu alanda yaşadılar. Birçok alanda mezarlarını yaptılar, ibadetlerini yaptılar, ektiler, diktiler, yaşadılar, doğdular, büyüdüler ve öldüler.
Ve birçok eser bıraktılar. En güzelini demin gösterdim. Daha birçok eser bıraktılar aslında ama maalesef birçoğu da biraz tahribin, biraz zamanın, biraz önemsemediğimizin, biraz tarihle alakamızın olmadığı bir ülkede yaşamamızdan kaynaklı olarak. Yani şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Eğer ki, bakın eğer ki diyorum, şu an Anadolu'da biz değil de bir yabancı devlet olsaydı dünya buraya akın ederdi. Öyle bir sistem kurarlardı ki o insanlar biz de geberirdik. Bakın bu gibi alanları, Türkiye'deki bu yapıları gezebilmek için de en çok giden insanların, en çok giden ülke olarak biz olurduk. Neden biliyor musunuz? Biz elimizdekinin kıymetini bilmiyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.